Herkese merhaba dostlar. Yepyeni videoya da hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle beraber G T A beş L S P D F R'dayız. Ee, bugün otoban devriyesi atacağız. Ay. Altımızda bir hız aracı var, güzel böyle. Chevrolet'ydi herhalde bu, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey olması lazım, evet. iki bin on dört model bir Chevrolet'ydi. Ee, bugün biraz hızlı olsun diye böyle bir araç seçtim. Hem, e, radar atacağız biraz. Ee, hem de öyle gelen ihbarları falan değerlendireceğiz. Şimdi radara yattıydım. Bugün sivil araçla takılıyoruz. Aa, kıyafetlerimiz resmi ama araç sivil olarak. Şöyle hızlı geçen var mı diye bakıyorum da az önce doluydu, şimdi bir altmış altmışlara düştüler. Şu ilerideki. Geç kenara. Ya abicim böyle ani bir duruş olur mu? Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Haydi. Ne güzel yerde durdum var ya. Neyse. Gel. Sen aman ha. Abla. Abla hayırdır, sen niye araçtan indin şimdi?
Wait!
Sen ver bakayım bana bir kimliğini.
Kifflom! Thanks.
Arabada araba sahibi bile yok arabanın. Abla sen ne yapıyorsun abla? Senin bir araban falan var mı? Yok, ehliyeti falan mevcut. Silah ruhsatı varmış ablada. O yüzden indi kesin aşağı. Ablayı tutukluyoruz.
You ain't gonna see daylight for a while.
Şuraya bir tane family lokal at.
Assistance needed in uh, Vinewood Hills.
Aracı bir arayalım.
Aa, abla, abla sen ne yaptın ya? Şu aracı çek.
Flatbed, assistance required in Vinewood Hills.
Canım. Şunun üstünü bir ara. Ha, partner olarak niye bunu görüyor ya? Neyse arasın. Oh abla. Abla maşallah maşallah. Ay, silahın kaydı var mı acaba? Biri suikast silahı da. Şu hafif makinalıya bakalım kaydı var mı? Maria olarak I D'si sistemde mevcut. Ablacığım senin silahın biriyle suç işlenmiş. Suikast silahı o yüzden diyor. Ee, bulundurma ruhsatı var. Tabanca sende makine çıktı. Şu ablaya ben bir tutuklama gireyim. Artı bir de ceza girelim. Şuradan. Evet. Hı. Yasa dışı açık silah bulundurma, cinayete karışmış olarak silah bulundurma. Trafikte de hız aşımı yüzde elli aşmaktan dolayı ablaya tutuklama artı trafik cezalarından değil. Nerede o hız cezaları? Burada mıydı? Radar hız cezaları. Heh. yüzde elli aşımdan yüzde otuz yüzde elli arası diyelim. Ablaya bir de ceza. Abla sen bunu al git. Evet. Bir ihbar geldi. Bir yol bakım çalışması varmış. Ee, bakım çalışmasına destek atacağız. Yani yolu keseceğiz. Trafiği sağlayacağız. Gidelim bakalım neymiş. Kod iki açtım. Kod üçü açmayalım ki şimdi yolda. Bu sese bayılıyorum ya. beş M'deyken kullanıyorduk onu. Hop hop. Sana şimdi yazacağım da neyse. Şu çağrıya yetişmem lazım yoksa uğraşacaktım seninle. beş M'de kullanıyorduk bu sesi. Orada da H S olarak kullanıyorduk. Çok güzel bir sesi var bu aracın ya gerçekten. Şey olarak, motor sesi olarak. Evet geldik.
Kolay gelsin. Tabi tabi biz trafiğe destek sağlarız. Hemen şuraya birkaç tane duba atayım ben. Geçerken dikkatli geçsinler. Tamamdır. Yavaş yavaş. Bak bu var ya, az önce de yanımızdan geçen değil mi bu ya? Beni deli ediyor ya. Azıcık yavaş gidin be kardeşim. Şimdi abimiz burada çalışma yapıyor. Biz de trafik kontrolünü sağlayacağız. Benim adam nereye gitti lan? Ha, orada yanında duruyor. Ne izliyorsun oğlum sen orada? Kaynakçı mı olacaksın anasını polislikten ayrılıp? Ne yapıyorsun sen? Evet, trafiği engellemeyelim de. Geç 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 haydi. Bekleme. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yavaş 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 yavaş. Evet, arkadaşın işi bitti. Biz de yavaştan dubalarımızı toplayalım. Al var yer diyelim şöyle. Hadi gidelim. Bakalım yeni ihbar düşecek mi? Yavaştan çıkalım otobana doğru. Buradan karşıya nasıl atacağız kendimize? Evet, yeni bir ihbar geldi. Yolda bir obje varmış. Yola obje atmışlar, bir şey atmışlar yola. Bakalım ne atmışlar. Trafiği engelliyormuş. Kazaya sebebiyet vermeden hemen bir gidelim bakalım çabuk çabuk.
Lan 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 yavaş. İşte kod üç olarak bu yüzden gitmiyorum. Sıkıntı çıkıyor yoksa otobanlar biraz problemli. Bize de kazaya sebebiyet veriyorlar ondan sonra biz de sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden kod iki gitmek daha mantıklı oluyor. Zaten aralardan sıyrılıyoruz hızlı hızlı. Olay buradaki otobanda. Ne attınız abicim? Akşam akşam. E, sabah sabah. Neyse burada kodu üç verelim. iki dakika. Nereye ne atmışlar ya? Aa orada bak bak. Abi bunlar ne, gözünü seveyim ya. Ne bu, çöp kovası mı bu? Nereye, buraya atacağız mecbur. Nereye atacağız başka? Ya şu çöp kamyonları kesin. Oğlum çık önümden manyak. Gebereceksin gideceksin. <clears throat> Çöp kamyonları abi kesin. Aynen öyle. Bunlar arkaya dolduruyorlar yükü. Ondan sonra biz uğraşıyoruz. Tamam. Hadi gel gidelim.
Serious M V A in, uh, Vinewood Hills.
Evet bir ihbar geldi. Vinewood Hill'da bir trafik kazası varmış. Trafik kazasında normal trafik ekibi anladığım kadarıyla işin içinde şu anda. Biz de trafiği kontrolünü sağlayacağız. Hadi gidelim. Bugün bayağı yoğun ya. İyi geçiyor yani. Sürekli bir ihbar alıyoruz. İki radar atalım dedik de. Kapanışta atarız artık radar. Ha buradaymış. Ne oldu burada? Kaza mı var? Of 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 of. Tırcı abi sen bir yanına bakayım. Şöyle duba atalım ikişer tane de. Şöyle buradan devam etsinler yavaştan yavaştan.
Maybe if you people drove on the left.
Şşt, geri bas.
Biz bir şey ellemiyoruz. Biz sadece trafiği kontrolünü sağlayacağız burada. Onlar geri kalan işi hallediyorlar. Tamamdır. Ne olmuş abi? Çek çek. Motorla mı? Yo, araba. Ee, hangi kim kime çarptı? Nasıl çarptı oğlum bu? Allah Allah. Yavaş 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 beyler. Yavaş yavaş karıştırmayın orayı. Bir dakika bir dakika, şu so- sağda arabam var. Oradan mı uçmuş? Ha yok. Ben yanlış gördüm. Maşallah maşallah.
Hey, out of towner, why don't you move it, okay?
Şu, şu dayı sen bir dur, şura bir geçsin.
Someone film that shit!
Ain't that a bitch?
Haydi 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 haydi, hızlı akın.
Ride that fucking hoopty out.
Ha söylenme söylenme. Kaza yapmış adam, ne yapalım şimdi? Allah Allah. Lan çektireceksin illa sa- bak kenara. Hadi biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı, bekleme yapma. Geç, geç, geç haydi. Şu kamyonu durdurayım.
Let's get it going over here. Is this possible?
Oğlum öleceksin, öleceksin. Al gel. Benimki gene gitti bak yolun ortasına. Ya Allah'ım, bu adam var ya.
Hell, yo. Move your ass.
Benim başıma dert olacak bu ya. Vallahi dert olacak. Bekle kamyoncu, gelme. Haydi geç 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 geç. Koskoca high speediz arkadaş. Geldik şurada trafik kontrol yapıyoruz. Geç. Ne bakıyorsun dayı? Haydi kaza var, geç. Allah Allah. Kolay gelsin. Geç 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 haydi. Şu kamyoncuyu durdurayım. Böyle daha güzel oluyor trafik kontrolü sağlamak. Bir de şu benim mal bir çıksa yolun ortasında. Ben genelde trafik kontrollerini böyle sağlıyorum. <clears throat> Ee, birer adım geri vermek daha mantıklı oluyor.
Someone pulled the plug out their ass.
Hem oyunun trafik sistemi biraz ee, mantıksız çalıştığı için böyle geriden gelmesi daha rahat oluyor. Yani dönüşlerde işte birbirlerine vurmuyorlar. Gelin yavaş yavaş hadi. Toparladılar onlar oraları zaten.
Fresh wheels you got there.
Haydi gidelim. Bitti mi? Tamam mı sonunda? Oh be. Gel lan bin.
Can we move it along someday?
Bin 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 bin. Kod for atalım. Kontrol T. Şunları kaldırayım.
Şöyle bir radara devam edelim. Bakalım var mı bir hız yapan. Şöyle yerimi alayım ben hafiften. Tabela altı.
Hey, three one, can you come over here too?
Evet, bir tane düştü. Çek kenara, çek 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 çek.
Required for one
Şöyle bir plaka kontrol yapalım önce.
Target vehicle license plate four zero Ocean Boy Ida one Niners one. A warrant issue.
Evet. Araç Caçki diye birine ait. Sigortaları var, ruhsatları, her şeyi tamam, muayenesi tamam. Bakalım araç içindeki kişi aynı mı?
Approach with caution.
Ya Allah aşkına niye bayanlar böyle şey yapıyor? Ben anlamıyorum ki ya. Alkol uyarısı verdi.
Kifflom.
Uyuşturucu uyarısı verdi. Evrakları alayım abla.
Thanks.
Oo, güzel. Güzel. Hırsızlıktan tutuklanması var. Hemen şuradan Asayiş iki tutuklama kararı mevcut. Ay Allah, araçtan dışarı alalım seni. Çok güzel.
Hold here! Wait!
Tutuklayın.
You're under arrest!
Dön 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 dön, haydi abla haydi. Affettin bizi ya. Hacı. Neyse ben arayayım, bırak. Şimdi bayan şeyi çağırıyorum. O sefer onu da çağırmıyor. O yüzden mecbur ben arıyorum. Ne var? Beyaz toz var üstünde. Çok güzel. Aracı da arayalım. Araçta pompalı tüfek var. Çok güzel. Tamam, aracı çektirelim.
Flatbed.
Sana da bir tutuklu çağ aracı çağıralım.
Assistance required in Vinewood Hills.
Ne oluyor ya? Alın bu ablayı.
Hello.
Hoş geldiniz. Ablanın hırsızlıktan aranması mevcut.
You bastard!
Gerekli işlemleri yaparsınız siz departmanda. Hadi kolay gelsin. Geç. Atla. Evet, yavaştan karakola dönelim. Hızlıca. Evet dostlar, e, bugünkü devriyemizin sonuna geldik. Şöyle karakolumuzun önüne park edelim aracı. Yorulduk bugün ya, bayağı yorulduk. Evet. Bugün hakikaten yorucu bir gündü. Aracı kilitleyelim. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki devriyede görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup, e, bir sonraki devriye videomuzu sakın kaçırmayı unutmayın. TikTok'tan kısa ve heyecanlı videolarımızı da seyretmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.